Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Sporcu kadınız arkadaşlar, değil mi babacığım? Bugünün konusu ne?
Bugün efsaneleri ve yenileri arıyoruz.
Evet.
Yani dünün efsaneleriyle geleceğin efsanelerini arayacağız. Bakalım hangi efsaneleri veya hangi efsane adaylarını bulacağız. O zaman şöyle bir bakacağız.
Videoya geçmeden önce ben
abone olup like atıp zile basın diye tavsiye arkadaşlar, öyle değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, abone olun, yorum yapın bu videoya. Bir de bildirimleri açın ki canlı yayınlarımızda kaçırmayın. Şöyle bakacağız.
şöyle gel bakalım baba.
Evet, Berk kartları farklı şekilde dizmiş. Enes de yatay şekilde. Hiç önemli değil. Bugün dünün efsanelerini ve yarının efsanelerini ya da efsane adaylarını diyelim. Onları arayacağız. Bakalım kimleri bulacağız. Şöyle şey yok, kapışma yok burada. Enes mi Berk mi demeyeceğim. Burada ortak yarışacağız. Şöyle efsane yazanlar, kartta efsane yazanlar sol tarafta, efsane adayları da sağ tarafta olsun.
Efsaneler bende olsaydı sağda.
Fark etmez. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar ödevleriniz nasıl geçiyor, okullarınız nasıl geçiyor, iyi mi geçiyor arkadaşlar yoksa kötü mü?
Kötü değildir ya.
Kesin.
Bizim abonelerimiz ödevlerini yapıyordur, derslerine çalışıyordur.
Evet.
Ben öyle biliyorum.
Evet.
Çünkü canlı yayınlarda böyle söylüyorlar.
Sınavlarından yüksek alıyordu.
Bizim yarın gezimiz var.
Oo, çok güzel. O zaman nereden başlayalım? Hangisinden?
Balyoz.
Taso'dan. O efsane gelir burada.
Cristiano Ronaldo,
Gelirse olur mu? Geleceğin efsanelerini ayırırız. Yok.
Denizmen,
Geçelim hemen onu. Llorente. Onu da geçtik.
Yamallarda girer gibi gelse onlar da olur.
Onlar mesela Arda gelirse hemen onu ben...
Real Madrid'de çok var gelecek yıldız.
Dur bakalım şöyle kim var?
Jack Grealish.
Jack Grealish.
Alalım mı?
Rice.
Bilmiyorum. Rice. Yani ikisi de aslında aynı ama geçelim. Boş ver. Şöyle bize gerçekten ikon olmuş futbolcular lazım. Mesela Neymar gelse geleceğin efsanesi.
Euro.
Ronaldo, Messi, Pogba, ya mesela Icardi,
Kim Euro, kim
Gibi
Dzeko,
2024?
Osimhen ve Çağlar Söyüncü.
Immobile, Rafa Silva. Var mı burada? Yok. Çağlar.
Kim Euro, kim 2024?
Oo bak Neymar geldi.
Neymar.
Neymar.
Bence geleceğin efsaneleri hemen Enes'in olduğu masaya bırakalım.
Efsaneler bende.
Efsane adayları sende.
Evet.
Neymar daha oynuyor. Futbol bizim için efsane ne? Futbolu bırakmış. İşte kim var mesela öyle? Pele, Maradona, ondan Sokrates, Ronaldinho, Hakan Çalhanoğlu burada.
Ronaldinho. Ve burada Çalhanoğlu burada. Devamı sizde.
Onu.
Donnarumma. Hakan Çalhanoğlu da geleceğin efsanesi olur mu? Bence Inter'de olur.
Haaland. Haaland.
Haaland. Evet, bu ikisini de hemen al bakalım.
Immobile.
Nerede? Tamam, efsane adayları sende. Haaland oynuyor.
Evet. Berk. Al işte.
Kim o? Burada kim o? Aa, Immobile gelmiş.
Ben de onu diyorum.
Evet, İtalyan milli takımında. Sendekiler efsane adayları Enes. Bunlar da futbolu bırakmadı ki. Oynuyorlar bunlar.
Ben
Haaland oynuyor. Neymar oynuyor. Hakan Çalhanoğlu oynuyor.
futbol bırakılan.
Futbolu bırakmış efsaneler Berk'te. Sende efsane adayları.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi Alfa Power.
Şimdi o Alfa Power'da
Oo, bak burada yazıyor zaten yanında efsane diye.
Evet.
Stam geldi. Efsane bak zaten nostalji kart diye yazmış.
Gel.
Evet, bu sende kalsın.
Nostalji.
Berk'te efsane bu.
Burada
Jamal Musiala. O Terry geldi.
Monteri.
Zaten bak ne diyor?
Al bakalım ben.
Efsane kart.
Alsana.
Gerçi Stam'a niye efsane dememiş onu anlamadım. Ama biz Milan'ın efsane kadrosunda onu bildiğimiz için onun efsaneleri
Nostalji.
İlk ben açtım baba.
ayırdık.
Hadi be.
Barış Alper Yılmaz Nunes 93.
Barış Alper, Nunes. Yok, bunlar normal. Hemen geçelim.
Ve burada aynısı.
Yine aynısı. Şöyle. Onları şöyle koy. Şöyle o kartlar şurada dursun. Efsaneler sol.
Şimdi ise
Ha, öyle kalsın.
hızlı ve tekmeli.
Gel bakalım ne kadar hızlı.
Burada mı mutluyuz?
Var burada efsane yazıyor işte.
Hadi bakalım Pele.
O Pele ve işte Nesta iki efsane de geldi.
Şöyle. Berk'e verelim.
Zaten burada ne yazıyor? Efsane, efsane. Şöyle bırakalım. Hadi Berk.
Ve
Rodrigo.
Rodrigo ve bana göre Dani Alves de efsanedir.
Güzel.
Barça'nın efsanelerindendir. Onu alalım.
Haydi bakalım.
Melih Demiral, Feyyaz Uçar.
Feyza. Et.
Beşiktaş'ın efsanelerindendir. Onu da alalım.
Evet. Al bakalım Berk.
Ver onu da.
Haydi.
O Rebic'miş. Ante Rebic.
Bono. Bono.
Bono evet normal kalsın.
Sıfır eskiler.
Dur bakalım bakalım.
Buradan bir kart çıkarsa çok zor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor?
Yeni kartlarda efsaneniz hangisi arkadaşlar? Mesela burada 2025 kartları var. Bitirdiğimiz Süperler Ligi var. Futbolun yıldızları vardı. Bu da Süperlerle aynı. Favoriniz hangisi? Yazın.
Burada kim pembe?
Brahim Diaz, Kimpembe, Gimenez geçtik. O Salah var. Salah'ı ayıralım. Bence Salah, Joe Felix. Bunlar efsane adayları.
al sana
<laughs> Haydi bakalım buradan kim gelir?
Evet.
Martinez.
Evet. Yok. Bakalım bakalım.
Burada Neuer,
Neuer
Evet.
Torres.
O Neuer var. Hemen efsane adaylarına bırakalım.
Arkadaşlar zili açın da yeni canlı yayınlarımızdan haber alın.
Evet. Bir de arkadaşlar şu yeni çıkan kartlarda favoriniz hangisi? Bizde olmayan ama abi bu kartı mutlaka al dediğiniz kart var mı?
Haydi bakalım.
Aç bakalım. Chamberlain, Mitrovic. Gel bakalım var mı? Yok. Odegaard, Marquinhos.
98.
Evet aslında Marquinhos da bilmiyorum ama neyse dur bakalım.
Martinez. Berk.
Gel bakalım.
Buradan kim gelir?
Ernest Muçi, Fabinho.
Buradan Brozovic.
Yok, Brozovic, Asensio. Hadi bakalım.
Buradan Ronaldo çıkarsa.
Bak oradan gelir. Bak buradan bir Sokrates gelebilir.
Efsane gelir.
Mbappe.
Bir Beckham gelebilir.
Haydi bakalım. Pele, Messi.
O Pele, Messi.
Evet, Pele olduğu için buraya alıyoruz.
Şimdi Messi sende kalsın. Geleceğin efsaneleri. Evet. Eriksen, Kimmich, Martinez. Bak yine buradan bir Sokrates gelebilir.
Sokrates ya da Maradona. O bildin.
Oo, Sokrates geldi. Hemen onu şöyle alalım.
Kim var? Oo, Maradona geldi.
Maradona!
Double.
Evet bak. Pele, Maradona, hemen onu da şöyle efsanelere ayıralım.
Bende de Pele Maradona var.
Şimdi yani sevdiğimiz seri.
Mekanik adam.
Bak buradan da gelebilir.
Gelir gelir. Ve Ronaldinho.
O Ronaldinho. Hemen onu Berk'e verelim efsanelere. Mbappe. Oh, bunu da
Onu ben direkt
Al sana.
hemen al onu da. Şu Mbappe, Bellingham, Messi.
Bellingham, Messi vardı ama olsun.
Tamam. Şöyle gel bakalım.
Haydi bakalım. Buradan yine Ronaldinho.
Ronaldinho vardı. Gavi, Valencia, Neuer vardı.
Var.
Böyle.
Şimdi futbol taşı 96 serisi.
Bunda efsane çıkabilir.
Bakalım bakalım bu.
Buradan rahat efsane çıkıyor.
Burada efsane yazıyor zaten. O Beşiktaş'ın efsanesi geldi.
Belli.
Ha, Harry Kane geldi.
Harry Kane. Al bakalım Berk.
Garnacho, Cenk
Bu direkt geleceğin.
Cenk Tosun.
Tosun. Evet.
Garnacho geleceğin yıldızı.
Evet, şöyle alalım. Evet. Numa'yı hemen efsanelere.
Neredeyse koyacak yer kalmadı.
Garnacho kalsın. Bence Garnacho böyle devam ederse geleceğin efsanelerinden biri olabilir. Oo, kim var bu?
Valverde.
Valverde var. Geç. Ha, ben Kevin De Bruyne zannettim bir an.
En genç futbolcu.
Tamam, onu da geç. Daha onun çok gidecek yolu var o zaman.
<laughs> Haydi bakalım buradan Bellingham.
Bellingham çıkmıştı. Gavi.
Gavi.
Evet, bakalım bakalım. Aa, bak burada gelebilir.
Hologramlarda.
Burada bir üçlü gelse. O işte bu üçlü
Oo.
Messi.
işte.
Of.
Evet.
Bende Messi, Mbappe çıkmamıştı.
Bence Mbappe, Arda, Messi bu üçü sende kalsın. Bu üçü sende kalsın.
Bence şunu kaldırayım. Bellingham burada var. Buradaki Bellingham'ı alayım. Daha güzel durdu.
Burada da evet tamam. Bence çok güzel oldu.
Ama orada Mbappe
Evet.
Haydi bakalım.
99'du, ben söyleyeyim.
Haaland, Vinicius.
Haaland.
Vinicius kalsın.
Evet.
Bence ki oradaki Haaland'ı kaldır. Şu Haaland'ı. Hemen oraya Vinicius'la Haaland yan yana. Foden da var. O Dembele geldi. Ama yok ya, geçsin. Bakalım. Sana zaten efsane lazım. Efsane.
Buraya tüm gelecek efsanelerini koymuşlar.
Evet, dur bakalım bir Ronaldo.
Buradan şu gelsin.
Bir Ronaldo gelsin.
Haydi Ronaldo. Bellingham.
Bellingham var.
O zaman seni kaldıralım.
Evet, o Bellingham'ı kaldır. Harry Kane var. Geleceğin efsanelerinden. Şimdi geldik kutulara. Seç bakalım.
Bu arada karizmaya karşı
Tamam, sen de sen Alpa Power. Bu ne? Hareketin kralı.
Erkeklik kralı.
Sen de karizma adamlar. Açın bakalım.
hangi seri daha iyi gibi oldu? Yorumlara yazın.
Bilmiyorum. Birinde evet, dur bakalım.
Ben hazır tutayım.
Aç bakalım. Hangisi açtı? Önce Berk açtı herhalde.
Ben ayarlayayım.
Tamam, aç bakalım.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva. Evet, geçelim hemen. Bence sticker'da varsa vardır. O bir dakika dur. Crespo geldi. Efsanedir. Omar Colley. Ondan sonra Johnson. Burada kim var?
Survivor.
Sercan Yıldırım. Survivor'cı. Emiliano Martinez. Bence bu da Arjantin için geleceğin yıldızı olabilir. Bunu şöyle ayıralım. Şunu al bence. Evet. Iniesta geldi. Efsanelerde Neuer geldi.
Ver bakalım şöyle. O sende kalsın. Aslında Crespo da efsanedir ama ikisi birlikte dursun bakalım.
Güzel. Şimdi
Şunu da şöyle at bakalım.
sıra bende.
Sıra sende. Gel bakalım.
Karizma adamlardan
Karizma adamlar. Ruben Dias.
Rafael. Evet.
Rafael Leao. Bence geleceğin efsanesidir.
Buradan kim gelir?
Alvarez.
Alvarez.
Immobile geldi. Immobile de geleceğin efsanesidir.
Güzel futbolcular bunlar.
Bence de güzel futbolcu tabii ki Immobile.
Haydi bakalım. Dani Olmo.
Dani Olmo, Forlan. Burada bir efsane var zaten.
Berkay bakalım.
Direkt kendileri yazmış efsane diye. Bunu da Berk'e verelim.
Haydi bakalım buradan.
O Maradona geldi.
Rodri. Maradona.
Boca Juniors formasıyla geldi aslında var ya, sendeki de hangisi? Napoli. Buradaki Napoli, burada da Boca Juniors formasıyla. İkisi de dursun ya, farklı forma olduğu için.
Sticker'ımızı açalım. Bu çok güzel çıkıyor bundan. Ve Icardi.
O Icardi geldi. Aha, iki tane geleceğin yıldızı. Kevin De Bruyne ve Icardi.
O zaman
Şöyle kalsın. Bence çok güzel bir sticker geldi. Evet, seç bakalım.
mükemmel.
İkisi de Süperler Ligi.
Süperler Ligi
Sendeki stickerlı, sendeki de holo kartlı.
normal. Evet.
Hologram kartlı. Aç bakalım.
Berk açsın ilk.
Önce sen açtın ama.
Tamam.
Bakalım bakalım kim var.
Buradan
Evet, şöyle bakıyoruz. Saka var. Burada kim var? En-Nesyri var. Sonra şöyle aç bakalım. Cemal Musiala.
şöyle açayım. Ve Foden.
Evet. Foden. Bence Cemal Musiala, Foden. Hemen ayır onu. Musiala geleceğin yıldızı. Yani efsanelerinde olur da.
Şöyle son kartımızı açalım.
Yıldız demeyeyim. Zaten yıldız da. Tadic.
Pedri.
Pedri. Evet. Şöyle.
Sticker'ımızı açalım.
Var mı? Ter Stegen, De Jong. Ondan sonra Musiala'yı ayırmıştık. Salah'ı ayırdık. Foden'ı ayırdık. Evet, şöyle hemen geçelim. Aç bakalım. Kim var? İrfan Can Kahveci ve Kovacic geldi. Evet, geçelim.
Oo, belki var.
Oo, defter gelmiş sende. Var mı şöyle efsane veya efsane? Beckham mı bu? Yok. Bir an Beckham zannettim var ya. Bakalım bakalım bakalım. Hakan Çalhanoğlu'nu ayırdık.
Dondurma.
Evet, limonlu dondurma. Mertens. Mertens, Mertens, Mertens. Ne yapalım Mertens'i? Kararsız kaldım. Dursun bakalım Mertens öyle. Arkadaşlar Mertens'i efsanelere ayırmalı mıydık? Ne yapmalıydık? Yorumlara yazın.
Yazın.
Bir dakika şöyle bir bakalım. Mertens'te kararsız kaldım. Sizce en iyi efsane hangi kartta çıkar?
Mekanik adamlardan.
Bence mekanik ve futbol dışında çıkar. İkişer tane alın bakalım.
Berk sen mekanikte al, ben de futbol ateşi.
Evet. Ben bu serilerde şunlarda bekliyorum. Bakalım. Süper şut açmadık herhalde. Açtık mı?
Açtı.
Ha, nerede? Evet, açmışız. O
İkişer tane onda, ikişer tane ben de yaptım. Yapalım değil mi?
tamam. Bir, şöyle. Evet. Bir sen. Bir sen şöyle.
Evet öyle.
Hadi bakalım. Bak burada efsane gelebilir. Burada bir efsane bekliyorum. Hadi Berk.
Burada
Sokrates.
Sokrates gelmişti sana.
Sokrates vardı. Buradan Carlos.
Carlos geldi. Evet, hemen onu alalım.
Berk al bakalım.
Berk.
Alvarez.
Alvarez, Casemiro. Bunlar da geleceğin yıldızları mı? Dursun bakalım ya. Kararsız kaldım.
Burada Cavani, Ronaldo, Ronaldo.
Cavani. Oo! Bak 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 bak.
İçinden ne geçiyordu biliyor musun? Bu mekanik kartından Ronaldo çıkacak.
İşte Ronaldo'nun en güzel golünden bir resim ve ultra mekanik yazısı, Goat yazısı. Aslında şu kart bile her şeyi özetliyor. Evet, bu geleceğin efsanesi. Daha oynuyor çünkü.
Şimdi bile rövaşata atabiliyor.
Şimdi de efsane zaten. Bir Goat zaten. Messi var, Ronaldo var, Mbappe var, Arda var, Haaland var, Immobile var, var da var. Bayağı bir efsane var.
Messi mi Ronaldo mu videoya yazın.
Evet, ya da sizin
Yorumlarına.
Yorumlara yazın.
arkadaşlar, ya da sizin burada olmayan bana göre efsane budur dediğiniz biri var mı? Ben zannetmiyorum ya.
Doğru.
Burada bütün bak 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 burada kim var? Maradona, Sokrates, Pele, ondan sonra Carlos, Feyyaz, Pascal.
Iniesta.
Oho! Bence çok güzel kart.
Evet.
Bence bu video bayağı bir like hak ediyor.
Evet, like yağmuru gelsin.
Evet.
Arkadaşlar şöyle herkes hemen bir like'lara yüklensin.
Like bombası.
Abone olun arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun, like atın, zile basın. Tavsiye edin arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.